Bugün sizlerle en pratik şekilde sufle tarifi yapacağız. Üstelik pişirmek için fırına ihtiyacınız yok. Tencerede sadece 10 dakikada pişecek. Kabarmış nefis bir sufle olacak. Öncelikle bir kasede yumurta ve toz şekeri köpük köpük olana kadar çırpın. Ardından sıvı yağ ve sütü ekleyip karıştırın. Daha sonra un, kakao, vanilya ve kabartma tozunu da eleyerek ekleyin. Hazırladığınız sufle harcını fincanlara paylaştırın. Fincanları yarısından biraz daha fazla doldurmanız yeterli. Fazla doldurursanız pişerken taşabilir. Son olarak üzerini parça çikolata ile süsleyin. Tencerede kaynamakta olan suya fincanları dikkatlice yerleştirin. Suyun seviyesi fincanların yarısına kadar geliyorsa pişmesi için yeterli. Tencerenin kapağını kapatın ve 10 dakika pişirmeye bırakın. Servis etmeden önce üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Tencerede sufle tarifimiz hazır. Afiyet olsun.